Merhaba arkadaşlar, bugün dedemin başından geçmiş olayları anlatacağız. Sakarya'dayız yani Adapazarı'nda. Arkadaşlar bu arada gülme garanti. Arkadaşlar dedem duymasın. Şimdi dede, hani başından geçmiş bir tane olay vardı ya, hani ağaçlar yürümüştü. Onu anlat.
Lan ver ben tutayım.
Onu anlat.
Anladım.
Ne?
Yürüyen ağacı.
Evet.
Evet, yürüyen ağaçları anlat.
Canım
Otur.
Oturdum.
Baktım birinde gittim köye. Odun doldurdum köyden. Yakalanmayayım diye ormancılara gece yarısı geldim. Saat birden sonra çıktım yola. Gece birde. <coughs> Yola çıktım. Ay ayazı böyle geliyor. Gelirken bir tarafı sağ tarafım çukur, sıra söğüt ağaçları var. Sol tarafımda mezarlık var. Oradan geçerken tam yukarı doğru böyle çıkıyorum yukarı. Bir de baktım son ağaç. Son ağaçta geçtim. Allah Allah. Ben dedim bu son ağacı geçmedim mi daha? Benim yanımda geliyor dedim. Bir de baktım ki ağaç yerde kökü cırt pırt cırt pırt geliyor benimle beraber ağaç. Dua ettim. Geriye kaldı. Ve tuttu arabayı sardı, sarmaladı. At yürüyemiyor. Kaldı yolda. Bu sefer hadi oğlum dedim. At gidemiyor. Tuttu arabanın götünü kaldırdı yukarıya. Arabanın götünü yukarı kaldırınca sıbızacak bizi kim bilir nereye. Ya ama ben yemi kaptım torbayla beraber. İçinde ekmek kırıntıları var. Buğday var. Arpa var. Kepek var. Bismillah deyip ağacın üstüne attım. Ağacın üstüne atınca ağaç beni bıraktı. Ağaç beni bırakınca atı başladım koşturmaya. Koşturma atı ama arkamdan geliyor. Tam köye yaklaştım. Sola döndüm. Yukarı doğru başladım çıkmaya. Yukarı çıkmaya başlayıncaydı. Tepeye çıktım. Arkama baktım. Ağaç kaldı aşağıda. Sallanıp duruyor. Ondan sonra bunu Oradan ileri doğru geldim. Herif kapamış kahveyi gidiyor. Dur dedim adama. Çay yap bana, kahve ver bana dedim. Herif durdu. Su verdi bana. Çay da yaptı, içtim. Dedim borcumuz kaç? İstemez para dedi. Sen dedi korktun dedi. Sen dedi kim kovaladı dedi. Ağaç mı kovaladı dedi. Beygir mi kovaladı dedi. Yoksa dedi keçi mi dedi. Dedim ağaç kovaladı. Ey dedi.
Anne Fanta döksene.
Ondan sonra ağaçtan bir kurtulması kolay ama dedi.
Anne Fanta dök.
Ya beygir olsaydı önüne geçerdi atın dedi. Salmaz atı sabaha kadar sırtlardı. Keçi olsa dedi arabaya çıkar dedi. Ama dedi ağaç olduğu için dedi sardı sarmaldı seni mi dedi. He. Nasıl kurtuldun dedi. Dedim yem attım böyle böyle. Anlattım. Tamam dedi. Kurtuldun dedi. Şu kadar. Aldık kendimizi oradan. Eve geldim. Babaannem dedi ki aa Ahmet ne oldu? Dudağın da patlamış. Patladı ya dedim dudağım. Ne oldu? Böyle böyle anlattım. Ondan sonra o gün bir gün gitti Süleyman köyüne gitmedim o zaman.
Dur şimdi dövmeye gidelim kızlar. Ben şimdi kızları dövmeye gidiyorum. Açın lan kapıyı kızlar.
İşte bu kadar bitti.
Ee, e, tamam arkadaşlar. Diğerki videoda da e, hamamda bir geçmiş olay. Hamam deyince gülesim geldi ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada Efe de burada. Bu arada arkadaşlar dedemin em gençliğini göstereyim size. Burada arkadaşlar bak büyük fotoğrafta arkadaşlar. Videonun da sonuna gidelim. Hadi bay bay. Kayıtta lan ayrı. E, sen bitir videoyu, ben bitiremiyorum.
Hadi bakayım aç.
Hepinize.